Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ben Emir Akşahin. Bugün sizlerle beraber bir tane şikayet inceleyeceğiz. Şikayette görüldüğü üzere burada ilk e, şikayet linki oraya atacağım. Şi- Şimdi ben bu arkadaşı açtım şikayeti bu arada. Ee, şey burada göründüğü üzere yarasını tutarak yürüyor David Colares. Onlar da aynı emotu veriyor. Yani biz de aynı <laughs> emotu veriyoruz ama biz ceza yiyoruz. Neyse. Ee, ben yerden kalkar motoruyla yerde bakın görüyorsunuz hata yaralı yapıyorum, yaklaşık iki dakika geçmiş. Ben yaralı rol yapıyorum e, hala ve onun sonra son artık yani baktım etrafımda kimse yok. Bu arkadaş role dahil olamaz. Niye olamayacağını söyleyeyim arkadaşlar. Bu arkadaş bak kendine söylüyor, bakın bu kendi yazmaları. Hiçbir role dahil olmamaktayım. Duruyorum zaten. Ellerim bağlı, role dahil olun diyorum. Ben ellerim bağlı normalde. Ee, çözdüm sonunda hataydı o diyor. Ee, fark etmez, sürekli sürekli roleplay yap, yap, yapamazsın diyorum. Sen yer alıyorsun, niye kalkıp hala yürüyorsun? Yaralı rol yapmak yani. Yürümedim diyorum. Bakın arkadaşlar, adam yürüdün diyor. Ulan buradayım. Yani nereye yürüdüm ben? Ben nereye yürüdüm abi? Scan açabilirsin diyorum. Yo basbayağı yürüdün, geldin baktım buradasın. Abi ciddi misin? Ben burada düşürüldüm. Buradayım zaten hani. Yani bunun olayı bu kadar arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar devamına bakalım. Ee, ben tekrar buraya bakalım arkadaşlar. Burada kişi yerden kalkar ve motoruna doğru ilerler emotunu veriyorum. Ee, yani etrafımda görüyorsunuz kimse yok. O arkadaş dediğim role giremiyor. Kimse yok. Kimse bizde rol yapmıyor. Ee, ve ben kalkıyorum gidiyorum arkadaşlar. Motoruma doğru ilerleyip burada basıp gidiyorum. Arka ve bu şikayetten çok komikti ki Y K'dan dolayı ceza alıyorum. Yani ee, ve mesela Y K yedi üzerinden cezalanacak. yüz dakika bir ceza çarptırılıyorum. Yani yanlış olduğunu düşünüyorum. Yani en azından öyle biliyorum. Öyle olacağına inanıyorum. O yüzden de bu şikayeti açıyorum. İyi günler diliyorum.